Size katıldım.
Polis misin abi?
<laughs> Ha?
Polis misin?
Yok, güvenlik. <laughs> Bana korktun mu?
Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
<laughs>
Polis abi.
Sikmeseler bari.
Sağa çek. Kardeşim ne güzel el kaldırıyorsun öyle ya.
Eyvallah abi, tanıyorum seni.
<laughs> Eyvallah. Seni şöyle bir korkutayım dedim. <laughs>
Eyvallah. Nasılsın abi, iyisin?
İyi Allah aşkına, seni sormalı.
İyi abi, çok şükür.
Güvenli mi ama belimde kelepçe var ya diyor, arkadaşı korkutsana diyorlar bana.
Ha, bilmiyorlar ki tanıyan herkesi.
<laughs>
<laughs> Abi var mı isteğin?
He? Kardeşim canını sağ ol, Allah'a emanet.
Var mı isteğin? Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Videoyu paylaşacağım, haberin olsun.
Sadece plakamı paylaşma yeter.
Tamam, gizlerim plakanı.
Yok amına.
Kaçtı ya.